Oluşturmaktadır. Mardin Kapısı'nın doğusunda yontulmuş kaya kitlesinin üstüne inşa edilmiş olan Keçi Burcu, surlar üzerinde bulunan burçların en büyüğü ve en eskisidir. İnşa tarihi bilinmemekle beraber 1223 yılında Mervanoğulları tarafından onarılmıştır. Bu muhteşem burç içinde 11 kemer bulunmaktadır. Eskiden mabet olarak kullanıldığı sanılan burcun son bölümünde bir kuyu veya yeraltı geçidini andıran dehliz bulunmuşsa da daha sonra üstü beton bir blokla kapatılmıştır. Çok sağlam, kara taştan yapılmış olan Ulu Cami, Anadolu'nun en eski camilerindendir. Milattan sonra 639 yılında İslam orduları Diyarbakır'ı fethedince Mar Toma Kilisesi'nin camiye çevrilmesiyle kurulmuştur. İslam aleminde 5. Harem Şerif olarak tanınmaktadır. Duvarlarında birçok uygarlığın kitabesi bulunmaktadır. Cumhuriyet devrinin ünlü şairlerinden Cahit Sıtkı Tarancı'nın doğduğu ev 1973 yılında müze haline getirilmiştir. Aynı zamanda Diyarbakır mimarisinin tüm özelliklerini taşıyan müzede ünlü şairin şahsi eşyaları da sergilenmektedir. Hüsrev Paşa Hanı adıyla anılan kervansaray 1527 yılında aynı şahıs tarafından yaptırılmıştır. Halk arasında Deliller Hanı denilmesinin nedeni ise her yıl İslam ülkelerinden Hicaz'a gitmek üzere bu handa toplanan hacı adaylarını götürecek delillerin burada kalmalarındandır.
Yapı iki katlıdır. Restore edilerek 120 yataklı turistik, modern bir otel olarak hizmete açılmıştır.